Herkese selam ve saygılar. Buradan bir önemli duyuru yapmak istiyorum. Ee, bu yıl birkaç projemin içinde yer alan Bir Çocukla Sen Sevindir projemi Amasra'da göçük altında kalan, e, bebeği olan ve hamile olan ailelere teslim etmek istiyoruz. Bu projemde yer almak isteyen, birlikte hareket edeceğimiz Ankara Seymenler Kulübü Derneği ile ortaklaşa hazırlıyoruz ve dört Kasım'da Amasra'ya gidip köyde bu aileleri, dokuz ailemizi ziyaret ederek hediyelerimizle, sadece yardım amaçlı değil bu, teşvik amaçlıdır. Yanlarında olduğumuzu hissettirmek istiyoruz. Bu yılki projem oraya gidecek. Desteklerinizi bekliyorum inşallah. Sizler de bizlere katkıda bulunmak isterseniz iki Kasım'a kadar ne yardım yapabilirseniz, bebek kıyafeti, bez olabilir. Ee, bebeğe ait olacak her şeyi kabul ediyoruz. Ankara Seymenler Kulübü Derneği'ne, Şerafettin Demir'e teşekkür ediyorum. Bana katkıda bulunduğu için, ortaklaşa bu projeyi yapmaya karar verdiğimiz için de mutluyum. İnşallah sizler de ulaşmak isterseniz bana özelden ulaşabilirsiniz. Herkese teşekkür ediyorum. Sadece onların yanında olduğumuzu hissettirmeye çalışacağız. Sadece bu yapacağımız, elimizden gelen başka bir şey yok. Kader bu. Onun için de yanlarında olmak istediğimizi duyuralım, hissettirelim. O kadar zor bir işte çalışıyorlar ki göz karalarına kıyamıyoruz. Yediğimiz ekmek nasıl kazanılıyor? Bunları gördük. En zor işlerden bir tanesi madencilik. Onun için de sadece o ailelerin yanında olduğumuzu hissedebilirsek, hissettirebilirsek ne mutlu bize. Herkesten desteklerini esirgemeyeceğini umut ediyorum. Herkese teşekkür ediyorum.